<laughs> Çok güzel defter. Bakın arkadaşlar.
Anne bana da versene. Anne bana da ver.
Çikolatalı defter. Ne istiyorsun? O ne?
Ben bunu istiyorum. Çikolatalı defter.
Ne yapacaksın çikolatalı defter anneciğim?
Anne nasıl?
Hayır olmaz anneciğim.
Anne.
O şu an ihtiyacım.
Anne tahta kalemi yok.
Aa bakın. Şuna bak. Ne Ertuğrul? Tahta kalemi dedin.
Tahta kalemi yok.
Tahta kalemi ne yapacaksın? Bizim evde tahtamız yok ki.
Anne işte tahta kalemi al.
Sen uçlu kalem istiyordun ya Ertuğrul. Bak burada ucuyla birlikte satılıyor.
Anne. Ama
3 tane var içinde.
Anne bak bu Dubai. Dubai çikolatası değil.
Dubai çikolatası. Dubai çikolatasından şey yapmışlar.
Dubai çikolatası değil.
Defter yapmışlar.
Dubai çikolatası değil.
Aa bak burada da var. Çikolatadan küçük defter yapmışlar bak burada. Ertuğrul Emir bak Beşiktaş'ta silgi.
Anne bir bunu ellesene. Anne bir bunu elle bak.
Aa çok güzel Ece. Ne kadar güzel bir defter. Defter bu değil mi? Evet.
Bak anne.
Çok tatlı. Götür yerine koy kızım.
Bak anne.
Götür.
Anne buradakiler çok şey.
Beğenmedin mi? Bak burada var. Bunları beğenmedin mi? Uçlu kalem.
Anne ben bunu istiyorum.
Onu ne yapacaksın Ecuşkom?
Dandik.
Bence de güzel değil onlar. Gel. Aa Ertuğrul Emir bak.
Anne dandik.
Bu da uçlu kalem.
Ama taş.
Bakalım başka takımlısı yok mu? Trabzonlu mu arıyoruz biz şu?
Mesela bak bu çok güzel.
Aa bak esas kalem budur. Gördün mü? Ama bunu almam sana.
Bak.
Bak ya da bu.
Anne.
Ay bak bu da çok güzel.
Bu bundan daha güzel. Bu bundan daha güzel.
Evet.
Anne bak.
Onu mu aldın?
Ben de bunu aldım.
Aferin size. Oh Lina burada topluyor ha. Bütün oyuncakları. Yürü. Gel şurada.
Anne ben bunu aldım ama. Ben iki tane aldım.
Tamam şurada kalemler var Ertuğrul. Gel bak uçlular burada. Gel anneciğim. Dön.
Anne.
Evet burada bak Ertuğrul Emir.
Anne. Derya abla.
Bak. Vay bu da çok güzel bak. Bak. Çok kaliteli bir kalem. Gerçi bu rengi olmaz sana da. Bak şu mavisi var Ertuğrul bak. Ay çok hoş.
Anne çok ince.
Çok güzel.
Anne.
Aa, burası kalın oğlum bak.
Anne. Anne.
Efendim Ece.
Ben bunu aldım. Ay ben de şimdi.
Tamam Ececiğim bir dakika bakacağız şimdi. Önce bir Ertuğrul'un kalemini seçelim de.
Ben annemin yanına gidebilir miyim? Anne bak bana bak bir. Yılbaşı tacı.
Tamam anneciğim. Ertuğrul seçtin mi? Bak burada da var Ertuğrul'cum. Üçgen gibi bu da.
Ece çekil ama ya.
Gerçi ben de hep pembeleri gösteriyorum sana.
Uçlar var burada.
Var mı beğendin? Beğenmedin mi? Bu turuncuyu? Bunu da mı beğenmedin?
Ben geldim. Kerem Efe.
Kerem Efe sen ne aldın?
Araba almış.
Onu mu aldın? Ay çok güzel.
Anne ben bunları aldım.
Ece.
Anne.
Evet, neye karar verdiniz? Ece sana da şunu mu alsam acaba? Bu da çok tatlıymış.
Ama bu daha güzel.
Getir.
Oy.
Ertuğrul neyi beğendin?
Hiçbirini beğenmedim.
Bu ne oğlum? Bunu bırak. Bunu ne yapacaksın? Bizim tahta kalemimiz var evde. Var evde. Bırak onu. Hiçbirini beğenmedin mi?
Tahta kalemi nerede anne?
Hiçbirini beğenmedin mi Ertuğrul Emir gerçekten? Şu nasıl? Ha, bu tükenmez kalemmiş.
Bakayım.
Burada rengarenk kalemler var. Çok güzel arkadaşlar.
Anne.
Kuromi'nin ruju mu?
Ruj. Ya anne. Ruj silgi.
Efendim Ertuğrul.
Yok bir şey.
Söyle. Ece ona gerek yok şimdi ya.
Anne hayır. Bak ruj silgi siliyor.
Ya sonra alırız onu, sonra sonra.
Hayır, ama sen
Aa, sticker albümü varmış Kuromi'nin.
bakayım. Sticker'ımı bakayım. Bak bu kremi silgisi bak.
Stickerları var içinde.
Çok uzuyor bu. Sıkıyor.
Ece onu alana kadar bari bunu al daha iyi. En azından kalemi var.
Tam ver bana. Alıyorum. Alıyorum anne bunu.
Bunu mu istiyorsun?
Evet, kutu var bir de.